Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Şu güzel doğadan göreceğiniz üzere neredeyiz? Cenevre'deyiz. Özge ile birlikte.
Selamlar.
Yeni D S No sekiz, D S'in son numarası sekiz. D S sekizi anlatmak için buradayız. <laughs> Özge de yanında model olarak gösteriyor. D segmentinde D S'in en yeni temsilcisi. Farklı bir otomobil. Yani şöyle etrafını bir tur döneyim. O arada da e, düşüncelerimi kısa kısa paylaşayım sizinle. Zaten tasarım detaylarına bakacağız ama yani son dönemde gördüğüm en sıra dışı tasarımlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Ne S U V'ye benziyor, ne sedana benziyor, ne fastback'e benziyor. Ama hepsinin bence en güzel taraflarını alıp böyle ortaya güzel bir harman çıkarmayı başarmışlar diye düşünüyorum.
Ortaya karışık.
Ortaya karışık. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi <laughs> benim videolarım biraz baş döndürür.
Ay başım döndü.
O yüzden <laughs> şimdi alışman lazım. Peki geldik. Şimdi ön tarafta, ha, şu an farlar açık değil.
Ben hemen sana çalıştırayım.
Ha yo yo yanıyor yanıyor.
Yanıyor mu?
Yanıyor da şey görünmüyor. Şu güneşten dolayı görünmüyor.
Güneşten.
Çok da önemli değil. Ben zaten onu beğenmedim. Şimdi baştan beğenmediğim şeyi söyleyeyim.
<laughs>
Yani burada böyle ızgara formu gibi ışık yapmışlar. Bence anlamsız. Zaten bu otomobilin amacı yani elektrikli olması itibariyle sürtünmeyi azaltmak. sıfır nokta yirmi dört C D'lik bir rüzgar sürtünme katsayısı var. Buradan zaten hava girişleri var. Hepsi, flapların hepsi zaten aktif. Yani buraya bir ızgara formlu ışık yapmak ne mana, ne anlama geliyor? Açıkçası anlamadım. Zaten bu arada bunda yok. O muhtemelen eto, etoil neydi? Etual nasıl okunuyor bilmiyorum Fransızca.
Evet, diğer versiyonda.
Bizdeki Pallas. Bu biraz daha bize gelecek versiyonu aslında e, andırıyor.
Yo, bunda da var ama. Yo, yok.
Ben yok gör, görünmüyor. Bak araları boş.
Yok, bu arada bunun amacı Grand Touring'e birazcık daha böyle işte gönderme yapmak için, işte içten yanmalı otomobillere.
İşte evet ama niye gönderme yapasın?
Öyle bir amaçları varmış yani.
Sen zaten elektriklisin. İşte hayır, bana mantığa ters geliyor yani.
<laughs>
O yüzden şimdi ben elektriklisin. Ben içten yanmalıya benzemek istiyorum.
Evet.
Ya sen zaten aşmışsın ya.
Ama tüketiciler seviyor ya burada böyle kocaman ızgaraları falan.
Devam et. Tüketi ben elektrikli tüketicisiyim ya. Ben beklemiyorum. Izgara istemiyorum abi oraya. Gerek yok. Bak benim arabaya bak.
Ha, belki ben istiyorum.
Ha sen istiyorsan bile ha, tamam sen doğru.
Ben de istediğimden değil yani.
Sen potansiyel müşterisin.
Adamlar yapmışlar. Ben bu arada şey sevdim.
Şimdi gelelim farlara. Burada e, bunlar bakayım optik. Bir tarafında optik. Burada Matrix farları görüyorum. Perdelerini böyle bayağı odacık odacık bir sürü burada. bir, iki, üç tane optik far var ama onun içerisinde yine böyle kristal formlu gündüz ledlerini görüyoruz. Ama burada bir V formunu yapmışlar bu tarafa doğru. Burada köşede far olması konusunda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü benim arabada da burada bu konu çok eleştiriliyor. İşte park manevralarında vesaire hani orayı vurması çok olası gibi görünüyor. Bu arada bu aracın bak şuradan görüyorsun kat izini. Bu kat izinin olduğu yerden buraya kadar gelen bir siyah kaputlu versiyon da var ama zaten bize gelmeyeceği için o detaya girmiyorum. Yani yok ya, kaputu açmaya gerek yok.
Kaputu açayım mı sana?
Hiçbir şey yok kaputun içinde. Özge'nin videoda açtık zaten, baktık.
Merak ediyorsanız arkadaşlar benim videoyu da <laughs> gidebilirsiniz.
Merak <laughs> ediyorsanız Özge'nin videodan bakabilirsiniz. Hiçbir şey yok ön tarafta. Yani normal işte batarya yönetim sisteminin elemanları var, invertörler var vesaire vesaire. Şimdi Ben bu otomobili neye benzetiyorum? Cadillac Celestiq'e benzetiyorum. O sıra dışı Cadillac konseptini bilenler bilir. Zaten buraya bir fotoğrafını gireriz muhtemelen. Benzemiyor mu? Yani bayağı Avrupalı Cadillac gibi duruyor bence. Çünkü şu arkadaki D sütunundaki o form direkt bence oradan alınmış gibi duruyor. Ama yine de yine de kendine özgü bir tasarıma sahip olduğunu söylemek mümkün. Dediğim gibi yani bir S U V olarak bunu pazarlıyor D S ama S U V demeye bin şahit bence. Ha içeride tabii ki o hissiyat var. Yüksek, işte uzun burun vesaire. Hani hakim bir oturma pozisyonu var ama yandan baktığında, önden baktığında çok bence biraz daha sedana, daha doğrusu fastback'e kayan bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bunun üzerinde yirmi inçlik jantlar var. Üst versiyonda yirmi bire kadar çıkıyor ama bize on dokuzluk jantlar geleceği söylendi.
Neden açamadım?
Şuraya kapı şey araba çalışıyor ya şu anda. Anahtar bu. Hala aynı bildiğimiz <laughs> Stellantis grubunun anahtarı. Şunun artık gerçekten değişmesi lazım. Bunu söylemekten sıkıldım. Heh. Yukarı doğru açılan bir şarj kapağı var. Bunu nerede görmüştük daha önce? I D yedide görmüştük.
Hı hı.
I D yedi izlemeyenler varsa da yine onda da Özge ile beraberdik galiba. <laughs> Onu da buraya tıklayarak izleyebilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Şimdi bunu açtı, açmışken hemen söyleyelim. on bir kilowattla A C'den şarj oluyor. yirmi iki kilowattı opsiyon olarak sunacakları söylendi. Hatta bize gelecek ilk partide on bir olacakmış ama ne zaman gelecek bu arada onu da söyleyeyim. Eylül sonu değil mi?
iki bin yirmi beşin son çeyreği.
Evet, son çeyrekte gelecek. Yani Türkiye'ye Ekim ayında gelecek gibi görünüyor. Yani planlamalarda herhangi bir değişiklik olmazsa ilk gelecek partide on bir kilowatt olacak A C şarjı ama muhtemelen iki bin yirmi altıdan sonra gelecek partide, yani üretimle ilgili bir şey bu, bizle ilgili değil. yirmi iki kilowattın opsiyon olarak sunulacağı, bize de hatta Türkiye gelecek araçların tamamen yirmi iki kilowatt standart A C şarjla geleceği bilgisini aldık. D C'de de şarj kapasitemiz yüz altmış kilowatt.
yüz altmış kilowatt saat. Bu da bize biraz az geldi.
Yani yüz altmış kilowatt evet şöyle az. Şimdi tamam, bu otomobil sekiz yüz voltluk bir mimariye sahip değil belki ama ben, e, açıkçası bu kadar modern bir Stellantis grubu aracın iki yüz kilowatt en azından görmesini isterdim. Çünkü günümüzde de işte Volkswagen grubu araçlarda da onlar da dört yüz voltluk mimaride ve iki yüz kilowattı çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hani iki yüz olsa isterdim.
Acaba şeyden mi? Bu S T L A Medium platformda üretiliyor ya. Bu platformun maksimum kapasitesi belki de o kadardır.
Aslında o platformla ilgili bir şey değil, tamamen şeyle, şarj kapasitesiyle ilgili, onboard şarjörüyle ilgili bir şey.
Platform aynı çünkü.
O yüzden o platformla...
Yani ne bileyim maksimum onu mu destekliyor acaba?
Ha yok yok değil. Onu yapabilirler isterlerse yani.
Aydınlandım.
İstememişler. <laughs> Yani arka cam, devasa bir arka cam var. Liftback olduğu için ve bagaj kapağının sonuna kadar neredeyse geliyor. Buraya küçük bir spoiler koymuşlar. Burası da gövde rengi ve bizim mesela dün kullandığımız çift motorlu versiyonda tavan da siyahtı. Şuralar da siyahtı.
O daha güzel duruyordu buna göre bence.
Daha mı güzel duruyordu o?
Evet. Burası böyle bir bütün haldeydi onda. Daha geniş duruyordu arkası.
Evet, doğru söylüyorsun. Doğru, daha bütünlük vardı orada siyahlıklarla birlikte. Stoplar yine aşağıya doğru buraya kadar uzuyor tıpkı ön tarafta olduğu gibi. Yani bence otomobilin arkası güzel ama buradan da işte az önce benzettiğim gibi yine Cadillac etkisi devam ediyor. Hatta bizim sevgili Doğan abimle birlikte test ettiğimiz Nive'ye de benzettim ben. Onun da stopları böyle aşağı doğru dönüyordu. Onun dışında yine bu elmas formlu detaylar zaten içeride de mevcut. Stopların içinde de mevcut. Burada bir üçüncü stop lambası var ama bu mesela emanet duruyor. Ben açıkçası bunun böyle daha burayı dolduracak şekilde ya da üst tarafta olmasını tercih ederdim. Şu yazıları beğenmedim. Bak bunlar çok ince. Böyle buraya bir tırnak gelse bunlar tık diye yamulacak gibi. Benim Kia'nın logosu da böyle çünkü. O biraz daha etli ama o bile böyle yamulmaya çok müsait. Bak burada mesela üst versiyonda şu No sekizin şuradaki karesini diyeyim, kristal böyle elmas formlu yapmışlardı. Burada mesela normal düz alüminyum parça kullanmışlar. Şurada bir kamera var. Burada da bir kamera var. Buradaki kamera dikiz aynasının kamerası ama aynı zamanda yanında fışkiyesi de var. <laughs> Bu fıskiye üzerinden de üzerine kirlenirse vesaire onu temizleyebiliyor. Aynı şekilde geri görüş kamerasında da bu özellik mevcut deyip hop hemen bagajı açıyorum. Şimdi malum bugün dönüş yolunda olduğumuz için ve aracı iyice kullanıp size anlatmak istediğim için eşyalarla birlikte göstereceğim ama size en azından ölçek olur diye düşünüyorum. Burada iki tane kabin boy bagajımız var, bir tane sırt çantamız var ve küçük çantalarımız var ve öylesine attık bunları. Burası altı yüz yirmi litre hacminde. Şöyle bakalım altında bir şey var mı? Hah, bak burada da ekstra, aynen.
Ha, bunun da fokal ses sistemi de yok aslan.
Fokal ses sistemi olan versiyonda, dün kullandığımız versiyonda buraya kadar bir subwoofer vardı ve amfiler vardı. Ama bunda öyle bir özellik olmadığı için burası böyle ek bir bagaj olarak kullanılabiliyor. Ayrıca isteyenler yedek lastiği satın alabiliyorlar. Ama
Onda mesela sadece şu kadar bir alan vardı. Şöyle, şu kadar.
aynen. Aynen. Yedek lastiği satın alabiliyorlar ama aynı zamanda yedek lastik alırsanız da maalesef fokal ses sistemini tercih edemiyorsunuz. İnanılmaz başarılı bir üç D efektli fokal ses sistemi var ama bu araçta yok.
on dört hoparlör vardı.
Özge'nin videosunda onu <laughs> detaylıca anlattık. Oradan izleyebilirsiniz.
Kapatayım.
Kapattık.
Hadi bakalım.
Hadi arkaya geçelim. Şimdi öndeki, ha bak bir eleştiri daha. Şimdi burada arka kapının kolları normalde mesela işte yine böyle pek çok otomobilde gizlenmiş durumda ama şurayı, yani alışkanlık şurayı oynatırsın. Burada içeri koymuşlar oynatacağı dili. Dolayısıyla sen içeri parmaklarını soktuktan sonra bir de sıkma hareketi yapmak zorundasın. Yani hani şeye, forma aykırı bir şey. Hani tuttun, çektin, bak gelmiyor. İlla içeride parmaklarınla şöyle döndürmen gerekiyor. O bence çok fonksiyonel olmamış diyebiliriz. Şimdi kocaman bir kapı. Bu arada aracın boyu dört nokta sekiz metreden daha uzun ve iki nokta dokuz metrelik bir aks mesafesi var. Çünkü altta dev gibi bir batarya var. Bataryadan bahsedeceğim. Yani yüz kilowatt saate yakın bir batarya var. Bak burası ne kadar enteresanmış. Bak böyle şu an güneş vurunca da görünüyor. Sedefli gibi. Şimdi burası yekpare deriyle kaplı. Tabii ki bunlar suni deri ama bizim dün kullandığımız versiyonda tamamen alkantara kaplıydı. Ama işçilik konusunda herhangi bir problem yok. İşte o fokal ses sistemini aldığınızda buralar böyle metal kaplamayla geliyor. Kapı içi cepleri bak burada da halı kaplı. Bu çok daha basic bir baz bir model olduğu için açıkçası bunu size göstermek istedim. Zaten bize gelecek olan versiyon da yine bu motor özelliklerine sahip olacak. Motor özelliklerine birazdan gireceğim. Şimdi burada bir tane kol dayamamız var. İki tane bardaklığımız var. Burada bir Küçük gözümüz var. Bu versiyonda yine arkada sadece ısıtma var. Ama siz eğer üst donanıma geçerseniz arka koltuklarda da havalandırma özelliği sunuluyor diyebiliriz. Bak öndeki koltuk bana göre ayarlı. Arkadaki diz mesafesi de bu şekilde. Baş mesafesine de bakalım. Bu arada cam tavan inanılmaz görünüyor. Bak dört parmaklık bir baş mesafe var. Senin daha fazla.
Yani baş mesafesine bakınca aslında sedan ruhunu birazcık daha yansıttığını görüyoruz.
Benim kafam
Daha böyle S U V değil de.
aynen. Değil, doğru. Daha böyle arkaya doğru basılan bir tavan olduğu için ama bak bu mesela burada enteresan duruyor. Bu arada tavanda perde yok hiçbir şekilde ve karartma özelliği yok ama üzerinde öyle bir film var ki dün böyle otuz bir otuz iki dereceydi hava. Hani elini değdiriyorsun cam buz gibi. E, ama psikolojik olarak insanda şöyle bir etki yaratıyor. Yani sürekli böyle öğlen on iki güneşi tepende, içeride klima açık ama sanki böyle ısınıyormuş gibi hissediyorsun ama halbuki tavana eğiliyorsun, hiçbir şey yok. Bence yine de insanlar, ha bu arada şöyle bir kıyas yaptılar. D S yedi'deki perdeli tavanla, yani perdeli cam tavanla kıyasladıklarında bu perdesiz haline rağmen daha az bir geçirgenlik, ısı geçirgenliğine sahip olduğu söylendi. Bu arada bu D S yetkililerinin iddiası, bir şey diyemiyorum ama psikolojik olarak o ışığın içeri sürekli gelmesi zaten işte gözünüzü de rahatsız edebilir bir noktada. O yüzden burada bir perde olması bence güzel olabilirdi diye düşünüyorum.
Bu arada ek bir bilgi vereyim. Duyumlarıma göre ekstra böyle perdeli opsiyon olarak da, e, satın alabilecekmişsiniz. Yani bir opsiyon olarak sunulacakmış.
Doğru. Doğru. Teşekkürler bu ek bilgi için. O zaman hadi öne geçiyoruz. Önde kapıyı tutabileceğiniz bir yer şuraya yapmışlar. Hani normalde el şuraya gider ya, burada buraya yapmışlar. Buralar böyle komple dekoratif olarak donatılmış. Buradan böyle dönüyor ön konsol. Şimdi dışarıda dedim ya sıra dışı tasarıma sahip otomobillerden birisi diye, koltuğu da şöyle geriye alayım. İyice geniş geniş göstereyim size. Hakikaten içeride de onu hissettiriyor. Yani yine farklı bir kokpit tasarımına karşı karşıyayız. Burada dümdüz bir konsol tasarımı var üst tarafta en azından ve katmanlı iniyor aşağı ama aşağı doğru inerken böyle girintiler, çıkıntılar var. İşte buraları deri kaplamışlar. Burada kocaman on altı inçlik bir dokunmatik ekran var. Bak kenarları da mesela şu tık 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 her yere böyle bir ışık huzmesi şeklinde bak efektler eklemişler. Buralarda var, kapılarda var, buralarda. Sürekli her yerde bir hareket var. Bilmiyorum tabii bir noktadan sonra bu göz yorabilir ama onların iddiası ol-, olabildiğince sade bir şekilde bu bunu yaşatmak istediklerini söylediler. Hatta bak buradan şöyle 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 X formundan bak direksiyonu bile bu şekilde yapmışlar. Şimdi bu direksiyon çok tartışmalı. Ama şunu söyleyeyim, alışması hiç zor değil. Yani hatta zaten elinizi doğal olarak dokuz çeyrek pozisyonuna koyduğunuzda hemen hakim bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz buraya da koyabilirsiniz. Ben her türlü kullandım. Hiçbir sorun yaşamadım. Ben de yani bilmiyorum, sen sorun yaşadın mı?
Ben çok beğendim. Ergonomik geldi bana.
Yani sorun, evet, sorun yaşanabilecek bir direksiyon olduğunu düşünmüyorum.
Güzel, konforluydu yani sürüş.
Burada bir kablosuz şarjımız var ve üzeri böyle alkantara ile kaplı. Güzel olmuş bu. Burada bir tane bardaklık var ama burayı böyle eşya gözü olarak da kullanabiliyorsunuz. Vites seçiciler zaten Stellantis grubunun diğer modellerinden tanıdık. Bu arada Stellantis grubu demişken, diğer modeller demişken sadece iki parça ortak. Hemen onları gösteriyorum. Birincisi bu. Diğeri de bu kollar. Silecek ve sinyal kolları. Onun dışında aracın hiçbir yerinde ortak parça kullanılmadığı, tamamen orijinal bu aracı özel olarak hazırlandığı bilgisini aldık. Bak burada böyle kristal formlu tuşlara yer verilmiş. Bunlar sürüş modlarını değiştiriyor. Spor, normal, eko, eko.
<laughs> Tek motorlu versiyonda spor, normal, Eco olmak üzere üç tane versiyon var ama çift motorlu versiyonda beş tane seçenek var. Orada bir dört çarpı dört modu vardı.
dört çarpı dört.
Bir tane de herhalde individual vardı ya da başka bir mod vardı.
Özelleştirebildiğim mod vardı sanırım.
Hatırlamıyorum şu an. Özge'nin videosundan bakabilirsiniz ona. Şimdi buraya geldik. Bakayım burada. Ha, burası ses tuşu. Yani yolcunun ses ayarlayabilmesi için. Ee, onun dışında buradan ekranı kapatabiliyorsunuz. Bu da home tuşu. Bu arada inanılmaz güçlü çalışan rejeneratif enerjisi olan bir tek pedal modu var. Ama tek pedalla kullanmak istemezseniz, bak tek pedal modu burada yeşil yandı. Tek pedalla kullanmak istemezseniz direksiyonun arkasındaki şu kulakçıklarla da üç kademeli olarak yine P'nin yanında görebiliyorsunuz. Ayarlayabiliyorsunuz rejenerasyon seviyesini. Onun dışında yani burayla ilgili böyle ekstra bir detaya girmek istemiyorum çünkü grubun diğer modellerinden oldukça tanıdık bir arayüz var. Sadece genişçe bir ekran kullanılmış. Hani sağ tarafı da taşıyor olması güzel. Yolcu da oradan istediği klima derecesini ayarlayabiliyor rahatlıkla. Onun dışında başka burada bir gözümüz var. Ha, şimdi tabii buraya da gelmek lazım. Şöyle anahtarı bir atayım. Anahtara bak abi ya. Şunu yalvarıyorum değiştirin ya. Şuraya D S yazınca olmuyor yani, lütfen lütfen. Böyle bir de özel otomobil yapıyorsunuz. Burada, burası bayağı bu arada klima çalıştığı için soğutmalı, donmuş. Böyle genişçe bir göz var. Tıpkı işte Peugeot'larda vesaire olduğu gibi. Burayı tanıyoruz zaten ama benim asıl anlatmak istediğim şey şu. Şu parça. Bak bunu mesela istersen şu konsolun alt tarafındaki bardaklığı takıp, şu an hiç takmayacağım, hiç uğraşmıyoruz, geç seni yormayacağım. Buraya takıp burayı böyle tamamen bardakları tutacak hale getirebiliyorsunuz. Burada iki tane U S B çıkışımız var. Buradaki kapaklı gözü zaten kapatabiliyorsunuz. Yani tamamen kapalı bir yere de dönebiliyor burası. Evet, beğenmediğimiz bir nokta aynen. Şimdi aracın içerisinde bütün malzemeler, dokunduğun her yer çok güzel, çok yumuşak deriyle kaplanmış vesaire. Ama en üst versiyonda da bu arada bu var. Şu tavan döşemesi yani bayağı, bunu kötülemek için söylemiyorum. Sonuçta bu bir D segmenti premium otomobil olduğu için hani giriş seviyesindeki Citroen ya da Peugeot modellerinde aynısı olması açıkçası bence çok hoş olmamış.
Aynısı.
Yani burası belki antrasit olsa yine kurtarabilir ama açık renk ve hani bu malzemeyi kullanmak açıkçası birazcık bir noktada şuraya baktığında falan birazcık ucuz hissettirebiliyor. Ama onun dışında dediğim gibi versiyonlara bağlı olarak.
Bak leke olmuş burası, gördün mü?
Ha mesela.
Görünüyor mu orada?
Şimdi sen söyleyince dikkatimi çekti.
Daha yeni araba yani.
Aynen. Aynen öyle. Versiyonlara bağlı olarak farklı farklı burada yüzeyler kullanılıyor. İşte Macron'un otomobilinde de mesela böyle buraya sedef kakma gibi bir şey yapmışlar. Burada altın formlu gibi duran bir şey var. Detaylar var. Şu havalandırma menfezleri keza aynı şekilde direksiyonda da kullanılmış. Ama bunlar hani böyle sarı altın değil, size muhtemelen gümüş gibi görünüyor olabilir ama hani bunlar bayağı böyle e, sarımtırak altın renginde olduğunu söyleyebiliriz. O zaman artık yola çıkalım. Yolda da zaten diğer detayları sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Yolda görüşürüz. Bu arada geri geri gelirken şu kameraları da size göstereyim. Yani Stellantis grubundaki işte diğer modellerden alışmış olduğumuz standart geri görüş kamerası ve üç yüz altmış derece kamera var. Güzel çalışıyor. Burada da tık işte arkayı ağzına kadar, tavana kadar yüklediğinizde ya da arkadaki yolcular artık sizin görüşünüzü engelliyorsa bunu açarak da yola devam edebilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim, oldukça bence yeterli bir e, geri görüş sunuyor. E, hani o ar- arkada alçalan camına rağmen Güzel bir geri görüşü olduğunu söyleyebilirim. Şimdi madem böyle tıkır tıkır etti süspansiyon, hemen süspansiyondan bahsedeyim. D S Scan adı verilen burada bir kamera var ve yolu tarıyor ve yolun bozukluklarına göre süspansiyon sistemini sürekli olarak kalibre eden bir sistemden bahsediyorum. Ama siz bunu konfor modunda tabii e, tam manasıyla kullanabiliyorsunuz ama diğer modlarda dahi konforu seçmeseniz dahi hani otomobil hem sessiz hem süspansiyon tarafında başarılı. Yani çok böyle uçan halı, hani hep söylüyorlar ya, işte Citroen'de söylüyordu, D S'de söylüyor. Uçan halı hissini gerçek manada yaşatan otomobillerden biri. Çünkü burada hani oturma pozisyonu itibariyle de yüksektesiniz. Mesela yanından Honda Jazz geçiyor. Bayağı tavanını görüyorum ve şu an benim oturduğum koltuk pozisyonu en altta. Ona rağmen oldukça böyle hakim bir sürüş pozisyonu olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında işte süspansiyon, yalıtım tarafıyla ilgili ekstra olarak şunu söyleyebilirim. Yani çok minimal yol yuvarlanma sesi geliyor ama çift camla olsun işte, e, gerçi bunda da ateş duvarı da yok artık, hani motor izolasyonu diyeceğim ama öyle bir şey de yok. E, zaten elektrikli olması itibariyle sessiz. Sadece bir yuvarlanma sesi geldiğini söylesem bence yeterli olur ama onun dışında gerçekten çok aşırı sessiz hissettiriyor içerisi. Süspansiyon böyle, yalıtım böyle. Şimdi motor tarafına geleyim. Bize en başta şunu söyleyeyim. üç tane motor seçeneği var ama hiç kafayı karıştırmayacağım. Bize gelecek olanı söyleyeceğim. iki yüz on üç beygir gücünde bize göre ayarlanmış bir motor gelecek. Bununla ilgili de şöyle bir sır aldım. Şimdi bu otomobili biliyorsunuz işte Türkiye'ye gelecek versiyonu vergi dilimleri nedeniyle hep işte belli beygir gücünde tutmak zorundalar. İşte yüz altmış kilowatt. Burada da otomobil Eco modundayken iki yüz on üç beygirlik güç ürettiği için zaten onun haritalandırması içinde yapılı, yapılı bir vaziyetteymiş. Dolayısıyla ekstra bir ne yazılımla uğraşmışlar ne başka bir şeyle. Bize <laughs> Eco versiyonu gelecekmiş gibi düşünebilirsiniz. Yani en spor halinde bile iki yüz on üç beygir üretecek bu otomobil. Bu motora gelecek olan versiyon sıfırdan yüzde dokuz saniyede çıkacak. E, ama sadece önden çekişli olarak gelecek. Tabii ki buna ek olarak bir motor daha gelecek. üç yüz elli beygir güç üreten çift motorlu, evet çift motorlu bir versiyon da gelecek.
dört çarpı dört.
Hem ön aksta hem arka aksta motor olduğu için zaten dört çekerli olarak ilerleyebiliyor. Ama bu versiyon da ağırlıklı olarak önden çekişli olarak ilerliyor. Ne zaman ki siz tam gaz yaptınız ya da işte sollamaya çıktınız ya da öndeki tekerlekler kaymaya başladı, patinaj çekmeye başladı, gücü anında arka taraftaki motorları da devreye sokarak otomobilin dört tekerlekli olarak ilerlemesini sağlıyor. Bu sayede de yani sürekli olarak önden çekişli olarak çalıştığı için de aynı tüketim değerlerine sahip. Yani dört tekerlekten çekişli olsun ya da olmasın açıkçası çok da fark etmiyor. Fabrika verisi olarak yüz kilometrede on iki nokta dokuz kilowatt saatlik bir tüketim değerine sahip. on iki nokta dokuz çok iddialı bir rakam bu arada. Dün bu otomobili yüz altmış beş kilometre kadar kullandık. Bugün de bir rota yapacağız. Yaklaşık kaç kilometre? Yine elli altmış kilometrelik bir rotada kullanacağız. Ama şunu söyleyebilirim. Tabii ki çok doğru bir değerlendirme olmaz bu. Çünkü çok fazla dağa çıktık.
Bir miktar daha indik ve çok az düzlükte gittik. Dolayısıyla tırmanmanın ağırlıklı olduğu bir rota olduğu için verimli bir sonuca ulaşamadık. Mesela bu da çok değerli değil bence ama hani altı kilometrenin, üç kilometrenin sonunda yirmi beş kilowatt saatlik bir tüketim veriyor ama daha işte dört kilometre oldu hatta şimdi. Tabii düşüyor şu anda da. Dediğim gibi işte Türkiye'ye gelir ve biz de üzerine bir inceleme yaparız. O daha bence hakkaniyetli bir değerlendirme olur diye düşünüyorum ama en azından şunu söyleyebilirim hissiyat olarak. Gidiş karakteri olsun, işte rejenerasyonu bıraktığınızda akışı olsun otomobilin, hani verimli kullanıma yönelik bir otomobil geliştirildiğini bize gösteriyor. Bir ek bilgi daha, üzerindeki elektrik motoru aslında Peugeot üç bin sekizde, E üç bin sekizde, E beş bin sekizde kullanılan elektrikli motor değil. Tamamen yeni olarak geliştirilen bir motor olduğu söylendi. Stellantis M platformu üzerinde yükseliyor bu otomobil ve hani onlar da Stellantis M platformu üzerinde, Stella M daha doğrusu platformu üzerinde yükseliyor. D S yetkilileri, D S mühendisleri daha doğrusu şunu söylediler. Dün bir buçuk yıl süre boyunca bu platformun üzerinde çalışmışlar. Yani bir, bir buçuk yıl harcadık diyor bu otomobilin platformunu hayal ettiğimiz otomobille uyumlu hale getirebilmek için dediler. Dolayısıyla doğuştan elektrikli olmasına rağmen ve grubun diğer modelleriyle aynı platformu kullanıyor olmasına rağmen önemli farklılıkların olduğunu söylemek istiyorum. Her şeyi söyledik. Eksik bir şey varsa yorumlara yazarsınız. Son olarak şunu da söyleyelim. Tahmini bir fiyat aralığı vermemizi isterseniz eğer, bugünün şartları için konuşuyorum. Hani bugün geliyor olsa üç nokta iki ila üç nokta altı milyon T L arasında bir e, evet fiyatı olacağı öngörülüyor. Ama ne onlar kesin bir şey söyleyebiliyor ne biz söyleyebiliyoruz. Sadece böyle bir aralık verebiliyorlar. Bu arada Avrupa'da yapılan testlerde, bu otomobil geliştirme aşamalarındaki testlerde kendilerine rakip olarak gördükleri modeller çok enteresan. Q altı e-tron Sportback, B M W i dört, Mercedes G L Coupe. Hani bu modelleri G L, G L C Coupe'yi hatta değil mi? G L C Coupe. Bu modelleri biraz kendilerine rakip olarak görmüşler. Baktığınızda aslında fiyat skalası olarak, tabii Tesla Model Y de var bu arada. Baktığınızda bu otomobillerle kıyaslandığında menzil konusunda çok öne çıkıyor. Şimdi menzilden bahsetmedik. Menzil yedi yüz elli kilometrelik bir şehir içi menzili var. E, tabii ki bu karma tüketimde beş yüz kilometrelere kadar çıkıyor. Ama bize gelecek olan versiyon yirmi bir inçlik jant da gelecekti değil mi yanılmıyorsam? O yüzden orada yedi yüz on beş kilometreye düşüyor menzil. doksan yedi kilowatt saatlik bir bataryaya sahip olduğunu söylemiştim. Onu da yeniden tekrar etmiş olayım. N M C bir kimyaya sahip on iki modülden oluşuyor. N M C ile N M C sayesinde oldukça verimli ve uzun bir ömre sahip olduğunu söylemek mümkün batarya tarafında. Ama dediğim gibi keşke D C'de iki yüz kilowattla şarj olsaydı, bence o zaman tadından yenmezdi. Ama yine de uzun, yani verimli motoru sayesinde sunduğu işte bu uzun menzille işte diğer mesela dediğim rakiplerle kıyasladıklarında Paris'ten Avusturya'ya bir yere gitmişlerdi. Orada mesela bu araç işte durmadan mı gitmiş, tek şarjda mı ne gitmiş, diğer işte rakipleri iki ya da üç şarjda gitmiş vesaire. Yani dolayısıyla uzun yolda verimli bir e, otomobil arıyorsanız D S No sekiz sizin için uygun bir model olabilir ama Türkiye'ye geldiğinde zaten daha detaylı olarak inceleyip o zaman daha hakkaniyetli yorumlarımızı paylaşıyor oluruz. Ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum Özge.
Arkadaşlar ben biraz fazla konuştum fark ettiysen.
İyi ki geldin.
Yani çok başınız şiştiyse falan kusuruma bakmayın.
<laughs> Ben yeterince kafa şişirdim. <laughs> Teşekkür ediyorum Özge. Çok sağ ol.
Bana vallahi gerek kalmadı. Ağzına sağlık. Çok güzel bilgilendirdin.
Estağfurullah. Estağfurullah. O zaman kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ayrıca bizi, yani beni ve Özge'yi Instagram, hem Instagram hesaplarımızdan hem de YouTube kanallarımızdan takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.